Merhaba, Çanakkale Laiklik Meclisi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz öncelikle. Böyle planlı bir konuşma değil, spontane şurada 2 dakikada yazdığım şey, kusura bakmayın, birkaç dakika kısa vaktinizi alacağım. Ülkemizde sermaye düzeninin iktidarını koruma ve sürdürme araçlarının en önemli ayaklarından biri tarikat ve cemaatlerin toplumu kuşatması, sarması, dini söylemler aracılığıyla sermaye egemenliği lehine bir toplumsal rızanın üretilmesidir. Cemaatlerin devlet kurumlarını nasıl parsellediği de tüm kamuoyunun bilincindedir. Tüm bu bürokratik parselleme sürecine eşlik eden bir bölgesel parselleme akti bu cemaatler arasında var mı bilmiyoruz ama bazı cemaatlerin de bazı bölgelere özel ilgi gösterdiğini biliyoruz. Bildiğiniz üzere yarın sabah arkanızda bulunan Azepler namazgahında Meç Vakfı'nın bir buluşması olacak. Bu buluşma salt bir ibadet faaliyeti olarak görülemez, inanç hüviyeti kapsamında değerlendirilemez. Çünkü dostlar, cemaat ve tarikatların sicilleri hakkında halkın bilincinde çok şey var. Detaylarına, tarikat cemaat yurtlarında dönen meselelere girmek istemiyorum. Ama hatırlamamız gereken, her zaman da hatırlatmamız gereken çok önemli iki tane konuyu paylaşmak istiyorum. Bakın, bu ülkede en etkili ve kitlesel gücüne ulaşmış Gülen cemaati darbe yapmaya çalıştı. Ve o darbe kalkışmasında yüzlerce yurttaşımız hayatını kaybetti. İstedikleri kadar terör örgütü desinler, istedikleri kadar cemaatle ilgili bugün, dün cemaatçi olanların hepsi bugün her şeyi söyleyebilirler. Ama adlı adınca Türkiye'de büyümüş, güçlenmiş bir cemaat darbe yapmaya çalıştı. Hatırlayacağınız bir şey, isimleri zikretmeyeceğim. Vakti zamanında Sağlık Bakanı Ankara'dan uçakla İstanbul'a geldi. Protokol gereği İstanbul İl Sağlık Müdürü gidip havalimanında karşılayacaktı. Karşılamadı. Basında böyle bir gündem oldu, yaygara koptu. İl Sağlık Müdürü'nün gerekçesi şuydu: Aynı cemaate bağlıyız ve ben cemaatte senin üstündeyim. Ben nasıl senin ayağına gelirim? Türkiye'de başka bir cemaatin yeteri kadar büyüdüğünde, güçlendiğinde, devlet içinde bürokrasideki üstünden değil de imamından emir almayacağının garantisi var mı? Başka bir cemaatin güçlendiğinde tekrar bu topraklarda kanlı bir darbeyi hayata geçirmeye çalışmayacağının bir garantisi var mı? Bunları her zaman hatırlamak, hatırlatmak gerekiyor dostlar.
Bu buluşma için de özel güvenlikle bölgenin kapatıldığı, Gelibolu halkının dışarıda bırakıldığı bu buluşma şekil ve içerik bir yana bırakılırsa özel olarak bu bölgede tarikat ve cemaatlerin zemininin güçlendirilmesi, gerici örgütlenmelerin hakim ve söz sahibi bir konuma ulaşmalarının hedeflenmesiyle ilgili bu buluşma. Cumhuriyetin ilerici devrimci unsurlarının tasfiye edildiği bir süreçte Cumhuriyetin ön sözünün yazıldığı coğrafya olarak nitelenen bir bölgenin gerici örgütlenmelerin ilgisinden azade olmasını da beklemiyoruz. Ancak bizlerin de Cumhuriyet'in ilerici devrimci unsurlarını savunan ve bunları daha da ileri taşımak için mücadele eden ilerici, yurtsever, demokratik, Atatürkçü kitle örgütlerinin de kimse sessiz kalmasını beklemesin. Geleneksel hale getirilmek istenen bu cemaat buluşmasını protesto ediyoruz. Buluşmanın iptal edilmesini ve tekrarlanmasının önlenmesini istiyoruz. Tarikatların cenderesindeki çocuklar kurtarılmalıdır. Kadınları ve kız çocuklarını adeta hedef haline getiren tarikatlar düzeni son bulmalıdır. Tarikat ve cemaatler kapatılmalı, tüm varlıkları devletleştirilmelidir. Teşekkür ediyorum.